Sağ ol.
Aslan dayı. Afiyet olsun.
Öyle bir zamanda geldin ki sen yetişmeseydin Elmas'ı öldürecekti çavuşla köpekleri. Biliyorum yorgunsun. Uzun yoldan geldin ama demin gördüklerini bir de ben anlatmak isterim sana. Ne Elmas'ı ne de bizi yanlış tanımayasın diye. Abdurrahman Çavuş'la bizim ezelden beri böyledir aramız. O bizi sevmez, biz de onu sevmeyiz. Müdür Hamit'le birlikte yapmadıkları eziyet kalmadı bu mahkuma. Evelallah biz de elimizden geldiğince karşı koyuyoruz. Herkesin hakkını korumaya çalışıyoruz. Elmas'a da bana da böyle kin duymasının sebebi budur aslında.
Bizim Çoban Ahmet çok hasta. Doktor güç kuvvet versin diye et ilaç yazdı ama o çavuş ve adamları yok. Ha. Hasta olanın kumanyasına el koyunca dellendi tabii Elmas.
Veremli çocuğun iki lokma yemeğini gasp ediyorlar. Sırf Ahmet'in mi? Bütün mahkumun kanını emiyor o çavuş denen sülük.
Ziyade olsun.